Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Bugün yanımda Özgür var.
Merhaba arkadaşlar, ben Özgür.
Bugün Özgür'le beraber arkadaşlar Death Run oynayacağız. Özgür benim için çok güzel tuzaklar hazırlamış.
Evet, çok fena troll tuzaklar hazırladım arkadaşlar. Vallahi çok güzel, hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Özgür benim ilkokuldan arkadaşım. İlkokuldayken beraber aynı sırada oturuyorduk ve öğretmeni trollüyorduk. <laughs> Şimdi arkadaşlar takım seçeceğiz.
<chuckles>
Ben bu takıma giriyorum. Özgür sen de o takıma gir, tamam mı?
Girdim, haydi bakalım başlayalım.
Hadi başlayalım arkadaşlar. Özgür bakalım bana nasıl tuzaklar hazırlamış arkadaşlar.
Vallahi başlıyor başlıyor.
Çok merak ediyorum.
Bir dakika şöyle bakıyorum. Hop.
Hadi hadi geçiyorum arkadaşlar, geçiyorum.
Allah.
Hadi.
Hayır hayır hayır. İşte bu.
Aa, olamaz.
<chuckles> Hadi bakalım bir daha başla, bir daha başla.
Hayır arkadaşlar.
Pes etmek yok.
Özgür bana çok feci tuzaklar hazırlamış arkadaşlar. Oha Özgür, bu tuzaklar da neyin nesi böyle? Hadi bakalım geçelim geçelim hadi.
Şöyle bakıyorum ya.
Hadi. Aa, hayır ya.
İşte bu. İşte bu. Gene yakaladım ya. <chuckles> A, bir dakika, bir daha basamıyorum. Olamaz.
Hadi arkadaşlar geçiyorum geçiyorum geçiyorum.
Biraz beklemem gerekiyor.
Evet evet Özgür, bir daha bir tuzağı tekrar kullanamıyorsun.
Hayır olamaz, geçmiyor.
Hadi bakalım geçiyoruz. Aa, olamaz.
Oha! Oha, ne oluyor? İşte bu.
Hayır geçiyorum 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 geçiyorum.
Hayır, kaçtı kaçtı.
Hadi hadi işte bu, tamam.
A, gene kaçtı arkadaşlar, kaçırdım.
Arkadaşlar Özgür öyle bir tuzaklar hazırlamış ki geçirtmiyor beni hiçbir şekilde. Şimdi arkadaşlar Özgür'e fake atacağım şöyle. Hop tamam, attım fake. Tekrar fake atıyorum tekrar. Hadi. Oha, fake'imi yedi, fake'imi yedi, kaçırdı.
Hayır! Hayır, kaçırdım. Arkadaşlar kaçırdım ya. Of.
Özgür fake'imi yedi arkadaşlar. Devam ediyoruz. Özgür'ün tuzaklarını geçiyoruz. Hadi bakalım hadi. Hadi. Aa, hayır. Bu nasıl bir tuzak şimdi Özgür? Sen bana burada ne hazırladın?
Çok fena. Efsane troll bir tuzak hazırladım. Hayatta geçemezsin. İmkansız. Mümkün değil.
İmkansız.
Mümkün değil.
Deneyeyim hadi bakalım. Allah. Fake atıyorum, fake atıyorum. Attım ve oh, öldüm ama.
Oha, çok fena tuzak ya. <chuckles>
Özgür'e çok feci fake attım arkadaşlar. Özgür fake'imi yedi. <laughs> Bu da acaba bana nasıl bir tuzak hazırlamış çok merak ediyorum. Hadi geçtim.
Lavlı tuzak, lavlı, lavlı.
Oo geçtim.
Hayır! Lav tuzağı kaçtı ya.
Geçtim geçtim geçtim.
Hayır ya.
<laughs> Beni trolleyemedin, trolleyemedin.
Neyse bu burada var ya, burada %100 patlayacaksın. %100.
Burada %100 patlayacağım he. Göreceğiz bakalım. Devam ediyorum arkadaşlar, hadi bakalım.
Haydi haydi işte bu geliyor arkadaşlar.
Hadi.
Aha, patladı patladı.
Aa!
<chuckles> Patladı patladı.
Of ya arkadaşlar, bu nasıl bir tuzak böyle? TRT tuzağı. Burası neresi acaba arkadaşlar?
İmkansız tuzak. Oo, bu efsane bir tuzak, efsane. Kral bu tuzak, kral bu tuzak.
Efsane bir tuzak diyorsun. Hadi bakalım. Allah Allah hayır.
İşte al sana kral.
Hayır.
Haydi bakalım. <laughs> Kral böyle keser adamı.
Hayır.
<chuckles> Hayır, tuzak gitti ya, tuzak gitti.
Arkadaşlar bu nasıl bir tuzak böyle? Özgür bildiğiniz bana kral tuzağı hazırlamış. Bildiğiniz böyle beni öldürdü krallar.
Evet, kralla seni öldürdük yalnız bu fena bir tuzak.
Şöyle şöyle fake attım, fake attım.
Bu fena. Dikkat et abi, dikkat et.
Hayır atacağım, fake atacağım.
Hop.
Aa attım bak, yedi yedi.
Hayır, olamaz.
<laughs>
Olamaz, tuzağa kaçtı ya. Hayır ya.
Senin beni tuzağa düşürmen için 40 fırın ekmek yemen lazım Özgür. Sen beni tuzağa falan düşüremezsin.
Evet, düşeceksin ama şimdi var ya çok feci boğulacaksın ama farklı bir şekilde.
Burada boğulacak mıyım? Hadi Allah, fake attım. Tekrar fake atacağım.
Yok ama boğulacaksın.
Allah, fake attım. Oo.
İşte böyle. Hayır ya. Of of of.
Arkadaşlar kum tuzağıymış. En kötü tuzaklardan bir tanesi. Bildiğiniz beni Özgür kumun içine boğacaktı.
Evet. Minecraft'taki en güzel tuzak. Arkadaşlarınıza yapın arkadaşlar. Efsane bir tuzak ya. <chuckles>
Siz arkadaşlarınızı sakın böyle tuzaklar yapmayın. Yoksa arkadaşlarınız bozulur. <laughs>
Bozulmaz bozulmaz. Yapın arkadaşlar. Bakın şimdi ne güzel bir tuzak yaptım bakın.
Özgür'ün tipine bakın arkadaşlar.
Oo.
Çok komik ya. Şunun karakterin tipine bakın.
Ne var tipimde ya? Senden daha yakışıklıyım bir kere.
Bakalım burada nasıl bir tuzak hazırlamış. Geçiyorum arkadaş. Aa, hayır ya. Hayır bu olur mu hiç ya?
Hiç arkadaş arkadaşa böyle bir tuzak hazırlar mı?
<laughs> Arkadaşlar çok güzel bir tuzak. Yavaş yavaş iniyor aşağı. <chuckles>
Evet, üstümde kapandı arkadaşlar. Ben şimdi buradan yavaş yavaş aşağı ineceğim ve öleceğim.
Yanarak öleceksin. <chuckles>
Aa, hayır. Aa. Hadi arkadaşlar hızlı bir şekilde geçmem lazım. Hadi bakalım geçiyoruz geçiyoruz.
Hayır kaçtı.
Geçtim.
Kaçtı kaçtı. Hayır kaçtı ya arkadaşlar.
İşte bu. Ne yazıyor burada arkadaşlar? Zümrüt bloğunu kır ve oyunu bitir diyor.
Hayır, hayır. Tuzak. Tuzak yok. Hayır bitti. Bütün tuzaklar bitti.
Tuzak yok, kıracağım. Kırayım mı Özgür?
Hayır ya. Hayır.
Kırıyorum kırıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar.
Dur, dur, bunu açayım, bunu açayım.
Kırdım. İşte bu. Oyun bitti.
Hayır ya.
Ben kazandım.
Kaybettim. Kaybettim arkadaşlar ya. O kadar da güzel tuzaklar hazırlamıştım oysaki.
Şimdi Özgür'e de ben bir takım tuzaklar hazırladım. Şimdi Özgür'e hazırladığım tuzakları, hazır mısın Özgür?
O!
Hadi bakalım.
Hazırım bakalım. Nasıl tuzaklar hazırladın acaba bana?
Göreceksin şimdi. Şimdi hangi takıma gir biliyor musun? Sen o takıma gireceksin. Ben de bu takıma gireceğim.
Tamam giriyorum.
Arkadaşlar Özgür'e öyle bir tuzaklar hazırladım ki Özgür var ya bana yalvaracak.
Hayır yalvarmayacağım. Seni yeneceğim. Aynı senin beni yendiğin gibi ama ben de yeneceğim. Hadi bakalım.
Hayır ben seni yeneceğim, ben seni yeneceğim. Al bakalım, al bakalım.
Ben yeneceğim, ben yeneceğim, ben yeneceğim.
Hayır ben yeneceğim, ben yeneceğim, ben yeneceğim.
Tamam, tamam, tamam. Hayır, hayır. Burada bana vurma. Hadi bakalım. Tuzaklarınla göster gücünü.
Hazır mısın bakalım Özgür? Şimdi tuzaklarımın tadına bakacaksın.
Hazırım ama lütfen çok fazla kötü şeyler yapma, tamam mı? Kötü tuzakları yapma ya. Ne olur.
Tamam tamam, yalvarma şimdi bana. Hadi bakalım arkadaşlar, Özgür için oyunu başlatıyorum.
Vallahi.
Ben bu tuzaklar için bir haftamı harcadım.
Hayır, hayır. Oha bu tuzak çok zor ya. Nasıl kazanacağım? Allah işte bu.
Fake atmaya çalışıyor baba.
Arkadaşlar olmuyor ya.
Fake atmaya çalışıyor ama bana fake atamazsın.
Yemiyor arkadaşlar. Yemiyor ya. Çok uzun, çok uzun. Kısa olsa atardım ama Allah.
Hadi geç geç, hadi geç. Sıkıysa geç hadi.
Tamam, tamam. Fake at.
Hadi geçti.
Hayır!
Aa!
Arkadaşlar çok zor bu ya. Hadi bir daha bas bakalım. Hadi bir daha bas. Oo gidiyorum.
Evet, bir dahakine basamıyorum arkadaşlar. Şimdi bu tuzağım da çok iyi.
Şöyle arkadaşlar şöyle gidiyorum.
İtme tuzağı. Hadi.
Hop. Hayır!
Aa, <laughs> İttim tuzağı.
Ya arkadaşlar gene fake atamadım ya.
Hayır atamayacaksın, atamayacaksın.
Bu ne tuzağı acaba?
Hadi bakalım. At sıkıysa.
Arkadaşlar bu kesin böyle kötü bir tuzak. Allah!
Aa, olamaz. Fake attı ya.
O işte bu, attım be. Attım be.
Bu tuzağıma çok güveniyordum arkadaşlar.
<chuckles> Creeper'a bak.
Creeper tuzağıydı bildiğiniz.
Oha! Creeper ne yapıyor? Creeper çabuk onu patlat, onu patlat çabuk. Hayır ya. Ah patlatmadı arkadaşlar.
Patlamadı ki.
Patlamadı ya.
Tuzağa girseydim patlardı.
Oo arkadaşlar bu fena tuzak var. Ok atacak galiba ya da alev atacak. Alev atacak, alev atacak.
Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum ne atacak ama.
Arkadaşlar kesin, kesin alev atacak arkadaşlar. Allah gidiyorum.
Hadi.
Allah gidiyorum. Oy. İşte bu tamam.
Yandı.
Aa niye geçemiyorum?
Yandın. Hiç geçemiyorsun.
Arkadaşlar geçemiyorum ya.
Yandın.
Vallahi yanıyorum.
Ben de vurayım birazcık.
Allah ölüyorum, ölüyorum.
Yandı.
Hayır, hayır. İmkansız arkadaşlar. Çok zormuş ya.
<laughs> Geç bakalım.
Allah. Arkadaşlar bu sefer ok atacak galiba ya. Oğlum ne kadar zor bu tuzaklar ya. Vallahi benimkinden daha iyi olmuş sanki.
Hadi bakalım.
Ah!
İşte bu. <laughs> Of, bu tuzak efsane arkadaşlar.
Hayır! <chuckles>
Hadi Özgür sıkıysa geçsene.
Arkadaşlar imkansız ya.
Hadi geçsene.
Okları sana atayım da şöyle al bakalım, al bakalım.
Hadi geç, geçemeyeceksin.
Hop. Hayır, hayır.
Hadi. Hayır ya.
A, patlattı.
Yedi fake attı bana arkadaşlar.
İşte bu arkadaşlar.
Fake attı ya.
Fake attım ama şimdi bu tuzak kesin çok zor. Oha, kesin yukarıdan bir şey düşecek. Dur bakayım. Allah.
Hadi. Hayır ya.
Ay işte bu.
Ya arkadaşlar gene fake attı bana.
Oha! Efsane güçlü bir tuzaktı. Vallahi hızlı koşuyorum, koşuyorum, koştum, koştum, koştum.
Aa, olamaz.
Arkadaşlar gaza geldim, gaza geldim, gaza geldim.
Hayır. Hadi. İşte bu. Tamam tamam.
Aa, oha!
Hadi. Oha, öldürdüm.
O neydi öyle? Uçtum vallahi.
TNT tuzağımdı ve çok güçlü bir tuzaktı bu.
Arkadaşlar fena uçtum ya. O neydi öyle? Neredeyse kaçıyordum ama ha. Çok son anda yani.
Hadi sıkıysa bundan geç. Ben bu tuzağıma çok güveniyorum.
Arkadaşlar buradan ben buradan ne yapayım? Ben buradan bir hop geçmeyeyim.
Atamazsın.
Şöyle geçmeyeyim.
Fake atamazsın.
Hop geçmedim.
Atamazsın. Attı.
Hop geçtim.
Aa, olamaz.
Vallahi geçtim arkadaşlar.
Nasıl olabilir?
Hatta bundan da geçtim. Of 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 çok iyi çok iyi çok iyi. Hayır hayır hayır.
İşte bu.
Lav tuzağı ya. Suyu lav yaptı arkadaşlar. Çok gerçekten.
Hadi bakalım buradan da geçecek şimdi arkadaşlar fake'i.
Hayır bu tuzağı kullanmamış.
Evet kullanmadım.
Arkadaşlar vallahi ya çok bir troll yapmış. Hayır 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 hayır.
Al bakalım.
Hop hop hop. Arkadaşlar hop. Aha.
<laughs> Bob öldürdü onu.
Aa, öldürdü vallahi ya. Vallahi öldürdü arkadaşlar. Aa doğru kapıyı seç diyor.
Şimdi doğru kapıyı seçmek zorundasın. Ben bir tane kapıyı yanlış kapı, bir tanesini doğru kapı olarak belirledim.
Abi nereden bileceğim ya? Hiçbir ipucu yok mu? Arkadaşlar ipucu yok.
İpucu yok. Seç bakalım hangisi?
Bakayım. Arkadaşlar sağ diyorum. Sağ diyorum. Vallahi doğruymuş.
Oo evet doğru.
Şöyle geçeyim mi?
Soldaki kapıyı yapmıştım.
Vallahi geçmeye çalışıyorum.
Hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır.
Ölüyor. <laughs>
Ama aynı tuzağı ben de yapmıştım sana ya. Aynı tuzağı ben de yapmıştım.
Evet benden tuzak çalmışsın.
Neyse ki.
Burada fake yemeyeceğim.
Şöyle geçeceğim. Yalnız oha!
Burada fake yemeyeceğim. Hadi.
Arkadaşlar burayı hayatta geçemem. Labirent.
Evet geçeceksin geçeceksin.
Oha! Allah! Ah, hayır ya!
<laughs> Nasıl düştü?
Neredeyse atmıştım fake'i. Neredeyse atmıştım fake'i arkadaşlar.
Troll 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 troll.
Oo, yemedi fake ya.
Hadi zıpla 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 zıpla.
Hop.
Hop hadi zıpla zıpla.
Hop. Hop. Hadi tamam tamam hadi zıplıyorum.
Fake atmaya çalışıyorum hadi hadi.
Arkadaşlar şöyle hop zıpladım arkadaşlar.
Oh, hayır ya.
Allah vallahi yemedim fake'i. Vallahi yemedim arkadaşlar.
Kaç canın kaldı?
Süper. Oha! Yarım kalbim kaldı. Ne oluyor be?
Yorum kalbim ve o öldürüyordum az kalsın. Bunu geçme gibi bir şansın yok çünkü bu tuzak efsane ötesi.
Ne oluyor? Arkadaşlar labirent labirent.
Kafana bak, kafana, üstüne bak, üstüne.
Of of. Hayır, hayır. Arkadaşlar fark etmedim bile ya. Neyse neyse.
<laughs> Geçemez ki, geçemez ki, geçemez ki.
Bu sefer çıktım. Vallahi bu sefer çıktım. Hayır çıkamadım.
Çıkamadı.
Hayır.
Açıyorum tuzağı, hadi bul artık, bul artık.
Olamaz.
Geçeceğim tuzağı.
Arkadaşlar bulamıyorum. Aha bu bir dakika. Oğlum bu çok zormuş ya. Aha buldum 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 buldum.
Açtım tuzağı, açtım tuzağı, açtım.
Hayır hayır hayır. Hayır açma.
Açtım.
Açma. Oh! Son anda çıktım.
Oo, son anda kurtuldu.
Son anda çıktım vallahi arkadaşlar. Bu ne arkadaşlar? Oha! Alevli bir şey mi acaba?
Söylemem, söylemem.
Ne bu ya?
Çok güzel bir tuzak bu, söylemem.
Arkadaşlar ne olabilir bu? Ben boğulma olabilir. Alev olabilir. Kaçtım. Hayır kaçtım.
İşte bu.
Hayır zehir tuzağı.
İşte bu. Hadi.
Zehir tuzağı.
<laughs> Zehir tuzağıydı.
Arkadaşlar harbi zehirlendim ya. Çok zor bir tuzaktı. Zehirden de çıktım ve bitti.
Evet arkadaşlar, Özgür sonunda tamamladı parkuru.
Oo. Acaba kim daha hızlı tamamladı arkadaşlar? Sizce kim daha hızlı tamamladı?
Yorumlarda yazın arkadaşlar. En hızlı ben mi tamamladım yoksa Özgür mü tamamladı? Yorumlar kısmında yazın. Yorumlarınızı hepinizin teker teker kalp bırakacağız. Her neyse canım, aynen bir videonun daha sonuna gelelim. Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bugün Özgür videoya geldi. Videoya geldiği için çok teşekkür ederiz. Sağda solda iki tane video var. İki video lütfen tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.